25 Kasım Cuma haftanın son işlem gününe hoş geldiniz. Ben Murat Tufan, Dış Piyasa programı başlıyor. Programımızın editörü Burak Uzun diyelim efendim. Tabii çok önemli gelişmeler var. Bu önemli gelişmeleri bir hatırlayalım dünya turuyla, sonrasında devam edelim. Evet, öncesinde yön veren gelişmelerimize de bakalım. Sonrasında tabii rakamları okuyacağız ki FOMC tutanaklarından sonra piyasalarda biraz da olsa risk iştahının yükseldiğine şahit olduk. Ancak sonrasında biraz daha dengeli bir piyasa şartı olduğunu belirtelim. Saat saat hatta gün gün piyasada risk iştahının değiştiğini görüyoruz. Çünkü hem 2023 ile ilgili birçok belirsizlik var, hem Çin'deki artan Covid vakaları ve bir taraftan da enflasyon tabii bu seviyelerde kalmazsa, tekrar artarsa gibi bir korku da var. Dolayısıyla piyasa şu anda risk modunu seçemiyor. Yani riskten kaçalım mı yoksa bir miktar daha risk mi alalım? Bu modu bir türlü yakalayamıyor, kararsız. Her gün piyasanın risk iştahına dair farklı bir haber paylaşıyoruz. Bugüne baktığımız zamansa birazcık böyle vadeli piyasalarda bugün biliyorsunuz Şükran Günü dolayısıyla yarım gün açık piyasalar, Amerika piyasaları dün tamamen kapalıydı. Dolayısıyla da bakıldığı zaman işlem yıl sonu rehaveti hem hacimler düşüyor hem de Noel arifesinden dolayı biraz daha temkinli hareketler var. Bugün ne bakıldığı zaman Microsoft'un, Activision Blizzard'ın, FTS'in Microsoft'un bir devralmasını engelleyebileceğini söyledi. Bir oyunu alacaktı Microsoft ve bu anlamda bu engelleme haberi Microsoft'ta ve bu iki hissede değer kaybına sebebiyet verdi ama endeks genelinde bir olumlu tablo olduğunu belirtelim.
Dolarda zirve görülmüş olabilir diyor birçok uzman. Çünkü Fed'in özellikle enflasyonu soğutma kabiliyetinin biraz daha arttığına şahit olduk ki hem TÜFE rakamları hem de üfe rakamlarında düşüş eğilimi var bu ay. Ancak bir aya bakıp derken konuşmamak da gerekiyor. Dolayısıyla da şu andaki piyasanın haleti ruhiyesi Fed'in artık agresif bir şekilde faiz artırmayacağını, daha güvercin tarafa yavaş yavaş geçmeye hazırlandığı şekli. Dolayısıyla da dolarda, küresel anlamda dolarda zirve görülmüş olabilir diyor uzmanlar. Altındaysa tam tersi yatay bir seyir var ki FOMC tutanaklarından sonra faiz artışının yavaşlayacağı belirtilmişti. Dolayısıyla da dolar endeksi zayıflarken altın fiyatları da 1750 dolar seviyesi üzerine çıktı. Ancak bugün bakıldığı zaman Şükran Günü dolayısıyla işte piyasalarda yarım gün açık. Dolayısıyla da altın fiyatlarının biraz daha temkinli olduğunu belirtelim. Bugün şahane Cuma, Black Friday, dolayısıyla da Amerika'da alışverişle ilgili rakamları da göreceğiz. Ve petrol, altın bu haftayı bir haftalık bir kazanca girerken petrol tam 3 haftadır kaybediyor yatırımcısına. Burada tabii Rusya'ya olan yaptırımlar, Çin'deki Covid vakalarının artması, bir taraftan da resesyon endişeleri ve Fed'in özellikle faiz artışı bir şekilde devam etmesi petrol fiyatlarını baskıladı diyelim. Hem arz hem de talep tarafında sıkıntılar var ve hacimlerde tam bir Noel rehavetinin yaşandığını efendim belirtelim. Evet, yön veren gelişmelerimiz bunlar. Günlük biliyorsunuz değiştiriyoruz. Peki bugün risk göstergelerimizde nasıl bir tablo var? Baktığımızda dolar endeksi dün 105'lere kadar gevşemişti. Orada bir miktar toparlanma oldu. Çünkü euro dolar paritesi 1.04'lerde çok fazla tutunamadı. Dün özellikle pound cephesinde de neredeyse 1.22'leri görmüştük. Bugün de orada 1.21 seviyesine oldukça yakın. S&P 500 yeniden 4000 puanın üzerinde, 4027 puan seviyesinde. Birçok uzman ayı piyasasının düzeltmesini yaşıyoruz diyor. Birçok uzman da ayı piyasasının sonu geldi. Artık piyasalarda dönem yükselişin dönemi deniliyor. Bugün de konuğumuz Emre Çayırlı olacak. Kendisiyle tartışacağız. Ons altın fiyatları 1760 dolar seviyesine yakın ve petrol 3. haftada da kaybedecek ki bugün resmi olarak kapanırsa 3 hafta boyunca düşen bir ürün olacak ki son dönemde artışlarıyla gündemdeydi Rusya-Ukrayna savaşından dolayı. Ancak özellikle Amerika'nın yoğun bir şekilde petrol iletişimi yapması burayı da biraz sanki baskılattı ve Bitcoin fiyatlarında işte aracı kurumların batış hikayeleri fiyatı da çok yukarıda taşımıyor. 16.525 dolar seviyesinde.
Haberlerimize geçelim. Fiyatlar bu şekilde. Bugün piyasalar Amerika'da yarım gün açık olacak. Vadeli piyasalarda artıyı görüyoruz. Avrupa'da da kısmen artıda. Asya piyasaları sabah Çin'deki Covid vakalarının yeni rekor kırmasından dolayı satıcılı ve karışık bir seyirle kapandığını belirtelim. Petrolde kayıp 3. haftasında tabii yavaşlama endişeleri talep görünümünü tehdit etmesiyle 3. haftalık kaybına girdi. Avrupa Birliği'nin Rus ham petrolüne beklenenden yüksek bir fiyat sınırı koyması ve yavaşlama endişeleri petrol fiyatlarını tehdit ettiğini belirtelim efendim. Tabii Çin'in talebi azaltması da bir başka etken. JP Morgan ise tahvil arzında sert düşüş olabilir diyor. Önemli bir analiz. Küresel tahvillerde en kötünün arkada kaldığını belirten Wall Street Bankası JP Morgan gelecek yıl yaklaşık 1 trilyon dolarlık arz talep farkının tahvil getirilerini aşağı düşüreceğini öngördü ki bu tarafta biliyorsunuz özellikle risk iştahı düştükçe tahvil piyasalarına hızlı bir yönelim olmuştu ve 700 milyon dolarlık bir azalma bekliyor JP Morgan'ın uzmanları diyelim efendim. Gana'ya geçtiğimiz zamansa orada önemli bir gelişme oldu. O da bakıldığı zaman petrolü dolar yerine altınla alacağını açıklamış oldu. Batı Afrika ülkesi Gana döviz artışının yol açmış olduğu enflasyonun önüne geçmek için petrol ürünlerini altınla satın alacak. Gana Devlet Başkan Yardımcısı Mahmudu Bawumia yaptığı açıklamada, Facebook'tan yaptı bu açıklamayı. Yerel para birimi cedinin değer kaybının ve hayat pahalılığına yol açtığı için petrol alımlarında yeni bir politika güdeceklerini ve altınla alım yapacaklarını söylüyorlar ki önümüzdeki dönemde özellikle Türkiye gibi, Gana gibi ülkelerde enflasyon yüksek kalmaya devam edecek diyor uzmanlar. Dolayısıyla da hem rezerv yapılarını ülkelerin hem de belki böyle ikili ticaretteki enstrümanlarını değiştirmesi gerekiyor. Ve bir başka habere geçelim. Tabii önemli, çok tartışılıyor. Ayı piyasası yatırımcıları yoracak diyor. Fed'in faiz oranlarında yavaşlama sinyali veriliyor. Ancak yatırımcılar hisse senetlerinde yaşanan toparlanmanın dayanıklılığı konusunda endişe etmeyi sürdürüyor ve bu anlamda kutlamalar için henüz erken diyor uzmanlar. Financial Times'ta Nicholas Magee ve George Steer'ın haberine göre faiz oranı endişeleri hisse senedi toparlanmasının dayanıklılığı konusunda şüpheler bırakıyor deniliyor efendim. Piyasalarda 3 önemli gelişme var bu arada. Beklenen resesyon gelmedi. Biliyorsunuz en önemlisi bu. Beklendiği kadar kötü gelmedi. Borsa uzmanı daha ucuz hisselerin olabileceğini söylüyorlar bu düşüşlerde ve borsa uzmanı bu düşüncenin iki nedeni olduğunu yazmış. Birincisi teknoloji hisse senetlerinin düşüşü yatırımcılara değerli bir ders verdi. Yıkılmaz denen teknoloji şirketleri Bakıldığı zaman düz bir çizgiye kadar geldi deniliyor. İkincisi ise önümüzdeki 10 yıl boyunca bu hisse senetlerinde büyük borsa rallileri için zemin hazırlandı. Yani her şerde bir hayır vardır gibi düşünmüş. Dolayısıyla da ucuzladı. Eskiden çok pahalı olan teknoloji hisselerini en azından biraz daha ucuza alma fırsatı verdi piyasa deniliyor. Çin Merkez Bankası'ndan da yeni bir zorunlu karşılık hamlesi geldiğini efendim belirtelim. Ve şirket haberlerimize dönüyoruz. Almanya'dan elektrik üreticilerine beklenmedik bir vergi geldi Almanya cephesinde. Hükümet tüketici yardım paketi için fon ararken bazı temiz elektrik üreticilerinden elde edilen kazançları %90'ını geri alma planını ortaya koydu. Twitter tarafındaysa askıya aldığı bazı hesapları tekrar açacağını belirtiyor. Saudi Aramco tarafındaysa iştirakinin halka arzına onay gelmiş oldu. İştiraki Luberef halka arzı için sermaye piyasası otoritelerinden yasal onayı aldığını belirtelim. Çin'den yapılan bazı ürünlerin ithalatına dumping geldi. Ticaret Bakanlığı açıkladı bugün. Türkiye tarafında ve Nestle ise İsviçre gıda devi önümüzdeki 10 yılda Suudi Arabistan'a 1.86 milyar dolarlık yatırım yapmayı planladığını, petrole bağlı olan ekonomisini çeşitlendirmek için yabancı yatırımcı çekme çabalarını hızlandırdı Suudi Arabistan ve bu anlamda kahve ve bebek ürünlerinden başlayarak gelecek 10 yılda toplam 7 milyar riyal yani 1.86 milyar dolarlık bir yatırım planlıyor. Uluslararası Finans Enstitüsü'ne gittiğimiz zamansa o bugünkü açıklamasında küresel büyüme 2009'daki kadar zayıf olacak dedi ve bu anlamda 2009'daki küresel finansal krizde sonrası yaşanan büyüme kadar zayıf bir büyüme bekliyor kurum. Oxford Economics'e göre de Çin'in Covid politikası devam ederse büyüme 1 puana kadar 1 puan düşebilir deniliyor. Hollanda Merkez Bankası Başkanı Klaas Knot'a döndüğümüz zamansa faiz artımlarının ne zaman sona ereceğinin belirsiz olduğunu belirtti. Avrupa Merkez Bankası üyesi Gabriel Makhlouf ise Aralık'taki faiz artırımı için açık fikirli olduğunun altını çizdi. Ve son haber, bugün ECB üyeleri bolca konuştu. Amerika'da piyasalar kapalı, o yüzden Fed üyeleri muhtemelen dinleniyor. Ancak Isabel Schnabel faiz artışında yavaşlamak için çok erken diyor. Yani Fed gibi ECB de son dönemde bu politikasını aslında sık kullandığını efendim belirtelim. Konuğumuza gidelim. Emre Çayırlı'ya döneceğiz ve kendisiyle konuşacağız. Emre, öncelikle hoş geldin yayınımıza. Mario Draghi zamanı mı biz mi hatırlamıyoruz?
Merhaba Murat.
Yani ECB üyeleri bu kadar çok iletişim yapmazdı. Christine Lagarde'in iletişimi beğenilmiyor çoğu kişi tarafından. Sen nasıl buluyorsun? Bilmiyorum ama Christine Lagarde'in işi çok iyi götürememesinden dolayı mı Schnabel ya da işte diğer üyeler sence sahnede? Yoksa ECB birazcık daha bu dönemde üyelerine işte görev anlamında güvenmek mi istiyor?
Tabii Fed'de Bernanke dönemini hatırlayacak olursak Murat, çok daha değişik açıklamalar, çok daha farklı yorumlar duyuyorduk. Yine aynı şekilde Mario Draghi zamanında da farklı bir Avrupa Birliği Merkez Bankası karşımızda vardı. Şimdi Lagarde'ınkiyle beraber biraz daha açıklamalar değişmeye başladı ve genel itibariyle üyelerden gelen açıklamalar da farklılaşmaya başladı. Burada tabii şunu da unutmamak gerekiyor. Avrupa Birliği içerisinde bir maliye politikası birliği olmadığı için bundan sonraki süreçte de ekonomilerin kendi içerisindeki yapılarını düzeltmeleri adına kendi Merkez Bankası başkanları, üyeleri de farklı tonda açıklamalarda bulunabiliyor. Macaristan tarafından farklı bir açıklama gelebiliyor. Hollanda tarafından veya İtalya tarafından çok değişik açıklamalar duyabiliyoruz. Bundan sonraki süreçte ama şu bir gerçek, artık Avrupa Birliği Merkez Bankası beklendiği gibi faiz artışlarına devam edecek ki enflasyon biraz daha frenlenme içerisine geçebilsin.
Evet.
Ama bu noktada belki tahvil piyasasındaki durumu nasıl analiz edecekler ve buradaki sıkılaşmayı nasıl yönetecekler, bu daha önemli olacak. Zaten baktığımız zaman bugün itibariyle Almanya tahvil faizlerinde yükseliş sürüyor. Avrupa'da genel itibariyle ülkeler bazında tahvil faizlerinde yavaş da olsa yukarı yönlü hareket var.
Yani düşen getiriye rağmen orada bir yönelim var değil mi?
Bu da biraz daha
Aslında bu da o tarafa yönelimin olmaması gerekiyor. Biraz normalleşme sürecinin gelmesi lazım. Emre, bu arada Fed'in iletişimini direkt fiyatlardan ölçebiliyoruz dolar endeksinde. Hani dominans çok yüksek, dünyada kullanılan en yüksek para, rezerv parası zaten. ECB'nin bu anlamda ölçümlenmesi birazcık daha zor gibi değil mi iletişim politikasını? Çünkü Fed daha büyük bir ağırlığı var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dünkü FOMC toplantı tutanakları, daha doğrusu çarşamba günkü sonuçlardan sonra Fed birazcık piyasa etkisini bırakıp yerine ECB ya da Japonya gibi ülkeleri mi bırakacak, ne dersin?
Tutanaklarda zaten FED şundan da bahsetmiş. Japonya'daki para politikasının genişlemesinin etkileri ve aynı zamanda Japonya'da yapılan piyasa müdahalesi, dolardaki kuvvetlenme sonrasında ise yapılan dolar satışlarından da bahsetmiş. İngiltere tarafında maliye politikasındaki karışıklığın tahvil faizlerinin neredeyse 100 baz puan arttırmasından da bahsedilmiş. Ne kadar dengeye gelmiş olsa da yeni yönetimle beraber ve bütün bunların etkisiyle beraber küresel ekonominin yavaşlama içerisine geçebileceğinden de bahsetmiş durumda. Bundan sonraki süreçte benim anladığım kadarıyla FED tutanaklarından Amerika Merkez Bankası bu sene içerisinde yapmış olduğu faiz artışlarının meyvesini alıp almayacağına bakacak önümüzdeki yıl. Ve eğer burada biraz daha istediği düzen içerisinde istihdamdaki oranın yavaş yavaş %4'lere, 4,5'lara yaklaştığını görür, enflasyonun yavaşlamaya başladığını görürse bununla beraber artık faiz artışlarını frenlemeye başlayacaktır. Ama diğer taraftan Avrupa Birliği Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Kanada, birçok Merkez Bankası faiz oranlarını çok hızlı bir şekilde arttırmaya devam edecek 2023 yılı içerisinde.
Bundan dolayı da dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler bir müddet daha ön planda kalabilir. 105 bölgesi çok önemli dolar endeksinde. 200 günlük hareketli ortalamanın geçtiği seviye ve aynı zamanda destek seviyesi. Eğer bu bölgenin aşağısında fiyatlamalar başlarsa, ki önümüzdeki hafta Amerika'da açıklanacak olan istihdam rakamıyla beraber buradaki tabloyu daha net göreceğiz. Hemen akabinde de enflasyon rakamı gelecek FED toplantısı öncesinde. Eğer enflasyonda düşüş, istihdam tarafında da dengelenme olduğu gözlemlenirse 105'in aşağısına geçen bir dolar endeksinde biz 101'lere doğru kayma ihtimalini de beraberinde barındırabiliriz. Tahvil faizlerine bakacak olursak orada da 2 yıllık tahvil faiziyle 10 yıllık tahvil faizi arasındaki makas oldukça arttı. Yani tarihte son 40 yılda görülmemiş seviyeye gelmiş durumda ve geniş perspektifte buna baktığımız zaman genelde bir sonraki yıl dolar endeksinde değer kayıplarının hızlı bir şekilde sürdüğünü görüyoruz.
Evet.
O yüzden artık Fed'in bu yıl içerisindeki şahin tonu 2023'te biraz daha bekle gör havasına geçebilir. Diğer merkez bankalarının şahin mesajları ve uygulamalarıyla beraber dolar endeksine de aşağı yönlü hareketler görme ihtimalimiz sanki biraz daha ağırlık kazandı diye düşünüyorum.
Evet. Yine de bakıldığı zaman sanki en kötüyü de geride bıraktık gibi bir tabloda var. Çünkü daha kötüsü ne olabilir? Çünkü pandeminin en başındaydık. İşte bir belirsizlik vardı. Ve 75 baz puanı piyasa test etmiş oldu, değil mi? Yani önceden konuşulan aylar öncesinde. Şimdi Emre, bugün Financial Times'ta işte bir analiz vardı ve bu anlamda S&P 500 endeksinin özellikle Şükran Günü için kapanmasından önce son dip noktasından tam %13 oranında yükseldiği söylendi. Ve bu anlamda son 2 aydır da kazandırıyor. Sence bu bir dipten dönüş mü? Yoksa ayı piyasasının bir düzeltmesi olarak mı okuyorsun? Dolayısıyla küresel piyasalarda özellikle 2023 senesiyle ilgili beklentin ne yönde?
Küresel piyasalarda özellikle zaten DAX tarafında da yükseliş başlamış durumda. Amerika tarafında genel itibariyle bilanço sezonu sonrasında bir toparlanma hareketi var. S&P 500 üzerine bakacak olursak orada da 3500-3600 bölgesinde dip oluşumu sanki tamamlanmış gibi gözüküyor. Piyasa hala ayı piyasası içerisinde ama eğer S&P 500 endeksi 4100 puan üzerine geçmeye başlarsa o zaman zaten 4800'den başlayan düşüş trendi sonlanmış olacak ve bunun etkisiyle beraber 4300'e doğru bir hareketi beraberinde getirebilir. Burada özellikle yıl sonu rallisi her zaman konuşuyoruz, her sene konuşuyoruz. Eğer Amerika Merkez Bankası Aralık ayı içerisinde aldığı veri setiyle beraber faiz oranını artık 50 baz puan ve devamında da 2023'te 5-5.25 bandında tutabileceğine yönelik algı oluşmaya başlarsa o zaman buna yıl sonu rallisinde eklediğimiz zaman Noel Baba yerlisine S&P 500'de de yukarı yönlü hareketler ön plana geçmeye başlayabilir. Keza Dow Jones tarafına baktığımız zaman orada da ayı piyasası sona ermiş durumda. Eskiden evet ayı piyasası içerisinde bir rally diyorduk ama S&P tarafındaki, Dow Jones tarafındaki toparlamalar biraz daha sanki ivmenin yukarı yönde devam edebileceğini gösteriyor.
Dow Jones'ta da önemli olan bölge 34.200.
Evet.
34.200'üne geçmeye başlarsa orada 35.500'e doğru hareketin devam etme ihtimali olduğunu düşünüyorum ben.
En azından orada bir fırsat yakalayacak gibi değil mi?
Aynen. Nasdaq'ta da kısaca ondan da bahsedeyim. Orada da 10.650 11.750 arasında bir ikili dip formasyonu var gibi gözüküyor.
Çok kısa lütfen Emre.
Eğer 11.800'lerin üzerine kalmayı başarırsa bahsettiğimiz senaryo içerisinde orada da 12.800'lere doğru Nasdaq 100 endeksine toparlamanın sürdüğünü görebiliriz.
Görebiliriz.
Ama eğer 2 hafta sonra enflasyon rakamı yüksek gelirse bütün bu algıları ters yüz edebilir.
Yani bir veriye bağlı gerçekten de çok böyle ince bir çizgide. Dolayısıyla Fed'in biraz belirsiz tablo koyması da çok normal. Emre çok teşekkür ederiz kıymetli bir katkıların için. Tabii her şeye olumlu tarafından bakmak lazım. Düşerken belki almak istediğiniz hisseleri alamayacaktınız yüksekken piyasa. Dolayısıyla bir fırsat verdi diyelim efendim. Şimdi kısa bir reklam arasından sonra sevgili Eda Özdemir her hafta içi olduğu gibi Küresel Bakış programıyla sizlerle olacak.